إنني اليوم صلب المراس، أدك صخور الجبال الرواسي، غدا سأشيح بفأس الخلاص رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد، رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد.
سأثأر لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالد.
Selçuk Murat'la Aşk Havanı.
İnsanoğlunun türlü yetenekler ve nice duygularla donatılan insanoğlunun iyilik ve kötülük, sevap ve günah karşısında tavrı iradesine bırakılmakla beraberdir.
أخي عني فإن أنا
Evet sevgili Ravza FM dinleyicileri, iyiler ve kötüler deriz ya, iyilik ve sevaplar deriz ya işte.
شهيد بنصر
İyi ve sevap olan işleri tercih etmesi, kötülüklerden ve günahlardan sakınması emredilmiştir. İnsanoğluna, Ademoğluna.
إلى الله
İyi ve sevap olan işleri ne yapmak lazım? Tercih etmek lazım. Kötülükler ve günahlardan da ne yapmak lazım? Sakınmak lazım. Bu da nedir? Bir emirdir. Düşünün, düşünün bir kere. Allah Azze ve Celluhu günaha gitme diyor, günaha bakma diyor, günaha elleme diyor, günah konuşma diyor, günah işitme diyor.
ولا
Allah Azze ve Celluhu'nun emri nedir?
هناك ولا
Yapılması gereken en büyük vazifelerin başında gelen farzdır.
تتطلع لغير السماء.
İster inan, ister inanma.
مهيض الجناح ولن نستذل.
İnsan alemlerin Rabbine inancı, sağduyusu, din ve haya duygusu ile kötülükleri emreden nefsi ve şeytanın fena tellikleri. Düşün, şeytan insana telkinde bulunur, kulağına fısıldar, gönlüne fısıldar. Nefis iki kaş arasında bir kelptir, köpektir. Nefisle şeytan ortaktır, tarumar eder, bertaraf eder, virane çevirir o kalpleri, o dilleri, o bedenleri. Ama seni şan şöhretle kandırır, ama seni parayla kandırır, ama seni nefsin nidalarıyla kandırır. Bir şekilde içine girer ama o zaman o şeytanın esiri olan, şeytanın askeri olan insanın üstündeki postu çıkar, içinden bir şeytan çıkar. Ne farkın kaldı senin ondan, ne farkların kaldı senin onlardan?
فطوبى لنا في ديار الخلود.
Şeytan hep telkinlerde bulunur. Hep insanoğluyla, Ademoğluyla mücadele halindedir şeytan. Rabbine inancı sağlam olan ve haya duygusu yitirmeyen insan iyilik ve güzelliklere yönelir. Kötülük ve haramlardan uzak durur. Ama kim için inancı sağlam olan ve haya duygusu, haya, haya, edep haya imandan desturu vardır. İslam dini edep üzerine kurulmuştur. Unutmayalım sevgili Ravza FM dinleyicileri. Edep üzerine kurulmuştur. Edep. Rabbim bizi edeplilerden, hayalılardan eylesin. Rabbim sizleri bizleri edepsizlerden eylemesin, hayasızlardan eylemesin inşallah.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كي
İnsanoğlu, Ademoğlu kötülük ve haramlardan uzak durmalıdır. İmanı zayıf, haya duygusu zedelenmiş, nefsine ve şeytana yenik düşmüş ise kötülük ve haramlara dalar.
في الكون فجر جديد.
Bir daha anlatayım mı? Bir daha söyleyeyim mi?
ترى الفجر يرمقنا من بعيد، ترى الفجر يرمقنا.
Rabbimize inancımız sağlam olsun. Rabbine inancı sağlam olan ve haya duygusunu yitirmeyen insan iyilik ve güzelliklere yönelir. Kötülük ve haramlardan uzak durur. İmanı zayıf, haya duygusunu zedelemiş, nefsine ve şeytana yenik düşmüş ise kötülük ve haramlara dalar. Dünya velvelesine dalar. Salebelerden olur, karulardan olur. Allah muhafaza. Şeytanın oyuncağı haline gelir insan. Şeytan onu parmağında oynatır. Parmağında. Şeytanın esiri olursun. Şeytana kimler secde eder? Şeytana kimler secde eder? Sürekli bunu söylemiyor muyuz? Şeytana kimler secde eder canlar?
راياتها من جديد.
Allah'a kulluk vazifesini getirmeyenler, ümmetlik vazifelerini yerine getirmeyenler, yalancılar, gıybet edenler, dedikodu yapanlar, fitne yapanlar, karı koca arasını bozanlar, anne babaya sadakatsiz olanlar, kumar oynayanlar, içki içenler, zina yapanlar, daha ne olsun, daha ne anlatalım din kardeşlerimiz, daha ne söyleyelim? Aklına ne geliyorsa sen söyle, sen düşün, ne kadar kötülük varsa. Sen söyle, sen yaz, ben de okuyayım buradan. Bazen dilimi zor tutuyorum burada.
Birbirimize yumuşak şekilde oradan kıvır, buradan kıvır, yok öyle bir şey. Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını buradan kırp, oradan kırp anlatamazsın. Bu bir vebaldir, bu bir vebaldir. İnsanoğluna vebaldir. Boynunda bir halkadır bu. Kıyamete kadar, kıyamete kadar.
إني شهيد وأنت.
Çünkü nihayetinde hepimiz öleceğiz. Hepimiz o dar kabre gireceğiz. Hepimiz kefen giyeceğiz. Hepimiz musallada olacağız. Hepimizin arkasından son kez ezan okunacak. Sela verilecek. Sela verilmiyor mu? Selalar duymuyor musunuz? Sela duyduğunuz zaman aklınıza ne geliyor? Aklına ne geliyor senin? Biri daha ölmüş diyorsun. Herhalde cenaze var diyorsun, değil mi?
أخي فامض لا.
Bugün bizim Güngören ilçesinde Bahçeli Evler'de
غضبته ولا
3 kere sela verildi. Bugün 3 can daha gitti. Kafesten uçtu gitti bir kere. Dünyadaki defter bitti, içecek su gitti. Yaptığı iyilikler, kötülükler yanında kaldı. Ne yaptıysan onunla gideceksin. Bu dünya ahiretin tarlası değil mi? Bu dünyada ne ekersen onunla gitmeyecek misin? Ne zannediyorsun sen? İster hafız ol, ister ulema ol, istersen 100.000 kere tövbe et. İstersen günlerce Kabe'de yat kalk, ömre yap, hac yap. Ama sen halen cahiliye dönemindekileri gibi davranıyor isen ne fayda sana, ne çare sana? Daha ders almamış isen imtihanların en güzelini, en çetinini, en kötüsünü geçiren insanlar vardır. Her türlü fenalıkları işleyen insanlar vardır. Bir hac yaparlar, bir ümre yaparlar. Bırak bırak o kadar uzağa gitme. Bir cuma namazı vaktinde kılar. Ondan sonra bir namaz kılar. Rabbine bir yönelir, bir tövbe istiğfar yapar, bir nasuh tövbesi yapar, bir Allah'a kul olur. Dersin ki bu insan o insan değil. Tanıdıklar der ki hayır hayır bu o değil. İbrahim selam olsun sana Urfa, Adana. O kötülükleri ellerinizden kırdınız ya. Selam olsun sizin gibi olanlara.
بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد فماذا.
Sevgili Ravza FM dinleyicileri, günah kişinin inandıkları ile yaptıklarının çelişmesidir, çatışmasıdır.
Rabbul Alemine ve onun gönderdiği peygamberlerin ve kitapların doğru olduğuna inandığın halde Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflere çizilen sınırlara riayet etmezse günah işlemiş olur insan. Mesela Kur'an-ı Kerim Azim-i Şerif'te çok net biçimde içki haram kılınmıştır. Ona yaklaşılmaması emredilmiştir. Bu yasağı çiğnemek günahtır. Çiğneyen günahkardır. Hadi bakalım. Tevaffuk oldu, içki dedik. Selam yolladık canlara. Kur'an-ı Kerim Azim-i Şerif'te net bir biçimde içki haram kılınmıştır. Haram. İçkiye yaklaşılmaması emredilmiştir. Bu yasağı çiğnemek günahtır. Çiğneyen de günahkardır.
كيد العبيد. أخي ستبيد جيوش الظلام ويشرق في الكون فجر جديد.
Selçuk Murat'la Aşk Kanalı.
Sevgili Ravza FM dinleyicileri, yaratılış programının ve kevni nizamın dışına çıkmak olan günah bir içki çöküntü, bir terslik. Bakın, fıtratla zıtlaşmadır bu. Günaha giren kimse kendini vicdanı azaplara, kalbi sıkıntılara boğmuş olur. Bütün ruhi, bakın bütün ruhi kabiliyetlerini şeytana teslim etmiş demektir o. Şeytanın esiri olmuştur. Şeytanın askeri olmuştur. O ne yapsa boştur. İnsan kandırmaktan başka bir işe yaramaz. İnsan kandırmaktan başka bir işe yaramaz. Allah ve Resulünden bahseder. Öyle de bahseder ki, öyle de anlatır ki, ama dille kalp bir değilse ne yapacaksın? Dilinle kalbin bir değilse ne edeceksin? Ben kalkacağım sana, burada anlatacağım, sokakta anlatacağım. Bırakın burayı, geçin burayı. Bugün burası var, yarın yok, geç burayı. Tebliğ, anlatım, sohbetler eksik mi kalacak? Eksik kalacağını mı zannediyorsunuz?
Şeytanın esiri olma. Hak kelamı bilmeyen suret insandır ama manasında hayvan olur. Rabbin kelamını bilmeyen suret insandır ama manada hayvan olur. Düşünün, dergahtayım veya bir ev sohbetindeyim veya bir salon konferansındayım. 42 yaşındayım, 22 senedir bu yolda gitmeye çalışıyoruz. Adayız, aday. Biz hocayız diyemeyiz. Hocalardanız da diyemeyiz. İslam dini edep ve haya üzerine kurulmuştur. Ben her seferinde bana hoca demeyin. Çünkü hocalarım beni dinliyor. Hocalarıma karşı edepsizlik olur. Mütevazilik, alçak gönüllülük, erdemlilik her zaman en güzel gittiğin yol demektir. Ben dergahta, sohbetlerde hatipsindir der ki oku. Kimin hatipliği varsa o okur, anlatır, anlatır, anlatır. Hem anlatacaksın camideki çay içtiğin yerde sohbet edeceksin, çaylar içilecek. Dergahtan çıkacaksın, kapı önünde. Mollalar gelir, vaaz verir, anlatırlar, anlatırlar, anlatırlar. Ondan sonra çıkacaksın, onu kötüle, bunu kötüle, şunu yap, bunu yap demezler mi ya? Sen nasıl Müslümansın kardeşim? Sen nasıl Müslümansın be adam? Sen bir kere ne dediğinin farkında mısın demen lazım bana. Ben şahsım adıma söylüyorum, kendim adıma. Ama Rabbim bize o yolda gidenlerden eylemesin. Rabbim bizi nasiplilerden eylesin. Biz her seferinde o şekeri alırız. O şeker öyle bir şeker ki, o lezzet öyle bir lezzet ki, anne baba kardeş evlatta yoktur o tat. Yoktur. Rabbim herkese nasip etsin o şekeri, o şerbeti.
Girek hil bûy medet ya Gavs-i Hizanî.
Allah Azze ve Celle'nin kulu ve Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sultanlar Sultanı, hem bu dünyanın sultanı hem de öteki dünyanın sultanı, padişahı. Diliyle kalbi bir olmayanın imanı doğru sayılmaz diyor. Sadaka Resul, sadaka Resul. Diliyle kalbi bir olmayanın imanı doğru sayılmaz. Sadaka Resul, sadaka Resul. Allahu Ekber.
Di dewra pîr Sultanê.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Werin em biçine xeydayê.
Kaldır şehadet parmağını. Kaldır şehadet parmağını.
Di dewra pîr Sultanê.
Allah birdir. Allah birdir.
Ji şeyxan şêx.